Oysa bir Müslüman parmakla gösterilecek kadar belirgin ve seçkin olmalı diye öğrenmiştik. Neyle olacak bu belirginlik? Sadece namazla mı? O bizim şahsi görevimiz. Yani bir adam sizi namaz kılarken görüp ya ne güzel adam, ben bunun bildiğini öğrenmeliyim der mi? Böyle enerjiye, yogaya falan düşkün biri değilse onun için bir anlam ifade etmez. Başkası için anlam ifade eden şeyler bizim ahlakımızdır. Biri gelip seninle ticaret yaptığı zaman yaka silkiyorsa sana eyvahlar olsun. Komşun senden şikayetçiyse, yanından geçen insan kokundan burnunu kapatıyorsa, çalıştırdığın insanlar zulmünden bahsediyor, eşin ya da çocuğun senden şikayet ediyorsa sana gerçekten eyvahlar olsun. Bunlar oluyorsa zaten namazında da problem vardır. İflasın eşiğindesin. Müslüman haliyle ve fikriyle örnek olandır, özenilendir.